Kıymetli milletvekillerim, Sayın İl Başkan Vekilim, kıymetli ilçe başkanlarım, kıymetli il ve ilçe yöneticilerim, Sayın Kadın Kolları ve Gençlik Kolları il ve ilçe yöneticilerim, kıymetli M H P ilçe başkanım, sevgili muhtarlarım, bugüne damgasını vuracağını düşündüğüm, her halükarda oy kullanmadan gitmeyeceğini düşündüğüm kıymetli delegeler, kıymetli AK Partililer, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle beşinci olağan kongremizin dostluk ve kardeşlik hukuku içerisinde hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu vesileyle Covid on dokuz testi pozitif çıkan son başbakanımız, İzmir Milletvekilimiz Sayın Binali Yıldırım'a ve kıymetli eşi Semiha Hanım'a, İl Kadın Kolları Başkanımız Dilek Yıldız Büyükdağ, Konak İlçe Başkanımız Sait Baştaş'a, Meclis Üyemiz Hayrullah Telli'ye, İlçe Sekreterimiz Meryem Haşimoğlu'na ve bu virüsle mücadele eden tüm insanlığa geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii biz on sekiz yıldır Cumhurbaşkanımız, Reisimiz, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan müjdeler duymaya alışmış bir milletiz. İnşallah bundan sonra da başka başka müjdeler duymaya devam edeceğiz. Bu vesileyle ben de Bayraklı Teşkilatı özelinde sizlere bir müjde vermek istiyorum. Malumunuz üzere yaklaşık beş yıldır lokasyon anlamında AK Parti ilçe teşkilatına yakışmayan bir ilçe binasında Bayraklı halkımıza hizmet ediyorum.
Lakin AK Parti'nin daha güzel lokasyonlarda, daha iyi hizmet binalarında hizmet almayı, hizmet vermeyi düşündük. Bu vesileyle merkezi bir yerde, Simirna Meydanı'nda kiralamış olduğumuz ve tadilatı devam etmekte olan yeni bir ilçe binamızın müjdesini sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Hedefimiz,
Çok güzel oldu, çok güzel. Çok iyi oldu.
hedefimiz iki bin yirmi üçte Bayraklı'yı ve İzmir'i parti olarak birinci parti yapmaktır. Hedefimiz iki bin yirmi dörtte Bayraklı'nın ve İzmir'in son yirmi beş yıllık makus talihini kırarak Ak Belediyecilikle tanıştırmak olmaktır. Bu vesileyle beşinci olağan kongremizin sevgi, saygı, dostluk ve kardeşlik içerisinde geçmesini temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.